Beni oturttular buraya.
Dur bir dakika ya, ben konuşacağım.
Ne? Hayır, ben yapacağım açılışı. Madem oturttunuz, açılış bende. Ne söyleyeceğimi hakikaten bilmiyorum. Ama böyle bir sohbet muhabbet tadında gidecek. Ben Ahu'nun annesi bu arada. İzlerken eğleneceğinizi ümit ediyorum. Başla. <laughs> Şimdi konumuz şu. Ahu'nun beni hiçbir zaman dinlemediği konusu, öğütleri daha doğrusu. Ama öğütleri de öyle kafadan atma söylemiyorum tabii yani. Geçmişe dayalı tecrübelere binaen söylüyorum. Ama öyle ya da böyle anlaşıyoruz bir şekilde, sıkıntı yok.
Evet, ne konularda? Ne konularda mesela en önemli bulduğun bir konuyu söyle. Beni dinlemiyor hiç.
En önemli konu şu beslenmeyle ilgili, sabah kahvaltısıyla ilgili. Diyorum ki ekmek ye, beyaz peynir ye, bal ye, doğru düz çayını iç, ne yapacaksan. Yok ekmek beni yoruyor falan falan deyip cevizler, onlar bunlar yiyor, kalkıyor ve gidiyor. Sonra da diyor ki anne ben çok üşüyorum, kansızım. <laughs> Bunları yemezsen tabii ki kanında olmaz. Sonra ilaçları içiyor, içiyor, içiyor. Kanlar yükseliyor. İlaçları bırakınca kanlar yine düşüyor. Olmadı.
Olur mu hiç?
<laughs>
Ben kalkayım, bence sen yap programı. <laughs> Eyvah, Ahu Yağtu'yu gömme. <laughs>
Programı bu. <laughs> Yok be, niye gömeyim seni ben? Oturttunuz beni buraya, ne diyeceğimi de bilmiyorum.
Tamam, işte konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, ne güzel.
Konuşuyorum işte. Evet. Senin benden şikayetin var mı? <laughs>
Şikayet, <laughs> efendim ne demek, estağfurullah. Şikayet değil de şimdi annem arada bir bizim showroom'umuza geliyor. Sağ olsun bizleri şöyle bir güzel toparlıyor, ediyor. İşlere bir el atıyor. Her eve lazım olan konuları ele alıyor. Onun haricinde de işte böyle hani biz ne yapalım, ne edelim, ne çekelim bugün derken aa annesini çekelim
Oldular. <laughs>
<laughs> diye bir heyecanlandık. Ondan sonra ne konuşacağız? Tabii ki havadan sudan konuşacağız.
Hava güneş açtı, güzel. Sıkıntı yok. <laughs>
Analı kızlı bu muhabbetimize hepiniz hoş geldiniz. Peki mesela bir torunun var. Torun sevgisi farklı mı? Çok farklı derler ya.
Şimdi bunu söyleyeceğim zaman bana kızacaktır ya da aynı fikirde olmayacaktır birçok kişi. Ancak benim önceliğim her zaman çocuğum olmuştur. Torun sevgisi evet, tabii çocuk sevgisinden çok farklı. Ama torun sevgisi ayrı bir sevgi, çocuğunun sevgisi ayrı bir sevgi. Benim her zaman birinci önceliğim çocuğum. Torunumu da seviyorum, o da ayrı konu.
<laughs>
Peki, tamam. Nerede yaşıyorsunuz?
Allah'ıma çok şükür ki Urla İskele'de yaşıyorum. <laughs>
Neden orayı tercih ettiniz?
Çünkü biz İzmirliyiz. İzmir şehre çok yakın bir yer. Arabayla işte 20 dakikada falan merkeze inebiliyorsun.
Hı hı.
Havası güzel. İşte evden çıkıyorsun, 25 metre sonra denize girebiliyorsun. Arkadaşlarım orada. Gayet sessiz, sakin, hoş bir hayatım var çok şükür. Sağlığım da yerinde. Ama işte yine İstanbul'a geldik.
Çok şükür.
Toparlamaca olayı.
Evet, taşınma konusunda annem bir eksperdir. Bunu söyleyebilirim. Hiç mütevazilik yapmayacağım. Sen de yapmazsın herhalde.
Hiç asla hiçbir şeyde.
Kendisinin soy ismi Yörük olduğu için bir durduğu yerde durmaz. Muhakkak bir yerlerde taşınır. Hiç, değil mi? <laughs> Ya 5 sene mesela oturdun mu bir yerde hiç?
Hayır. <laughs> Oturmadım. Benim mülkiyet hissim yok.
Hı.
Öyle, evet, öyle bir hissim yok benim.
Aidiyet.
Bu herhalde genlerden, biz hakikaten yörüküm ben.
Hı.
Bu genlerden gelen bir şey. Mesela dağ bayır, yürüyeyim, gideyim, tırmanayım, bayılırım. Ama işte bazen böyle şehre gelmek gerekiyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Yaşadığım yerde çok küçük zaten.
Evet.
O da orada da sıkıntı yok. Ama çok istediğim zaman yine başımı alıp arkadaşlarımla beraber trekking dağlara falan gidiyorum.
Peki bir anne olarak
Zor sorular sorma. <laughs>
<laughs> diğer annelere bir tavsiyen olur mu?
Çocuğunuzu tanıyın.
Hı.
Tek söyleyeceğim bu. Çünkü her çocuk aynı karakterde olmadığı için siz çocuğunuzu tanırsanız eğer ona göre davranma şansınız var. Eğer tanıyamıyorsanız ve başka baskılar kurmaya çalışıyorsanız o zaman isyankar, işte asi çocuklar oluyor. Onun için çocuğunuzu her zaman iyi tanımanız gerekiyor.
Demek ki ben o yüzden bu kadar sakin, uyumlu, çocuğunu tanıdığın için bu.
Evet.
Tabii ki.
Yani ben birisi sorsa Ahu ne yapar şununla ilgili dese çok net bir cevap verebilirim.
Hı.
Ne yapabileceğiyle ilgili.
O zaman annelere kısaca akıllı olun diyebiliriz. Peki bu hoş sohbet için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim efendim, ne demek?
Bence bu videoların devamı gelir gibi bir his geldi benim içime.
Bana gelmedi.
O yüzden <laughs> Auvintage'dan giyindiğin için ayrıca teşekkür ediyoruz.
<laughs> Evet.
Çok şıksın.
Her bir şeyim. Her bir şeyim. Giydirdiler beni böyle.
Tekrar başka bir sohbette görüşmek dileğiyle.
İnşallah hayırlı işler diliyorum çocuğum.
Çok mersi. Bu hoş sohbetimizi sevdiyseniz lütfen videomuzu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, sorularınızı da videonun alt kısmına yazabilirsiniz.